Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün herkese günaydın. Bugün Kosif Road yapacağız. Evet, bakın en son offroad yaptık arabamızın hali. Arabanın rengi bu değil. Şimdi göreceksiniz zaten. İsterseniz bakın ID'mi paylaşıyorum. YL 56 76 50. Arkadaşlık isteği atarsanız çok güzel olur. Beraber oynarız. Haydi bismillah diyerek başlayalım. Bu arada ID'mi yazdın mı? Yazdıysan arkadaşlık isteği at hadi. Hadi başlıyoruz. Önce arkadaş bulalım. Burada bayağı kişi var. Selamünaleyküm yazacağım önce. Oo! Kosif Road başlıyor. Kosif Road! Uç Rex! Uçuyoruz. Ben dün offroad yaptım bayağı. Arkadaşlar, isterseniz tekli bir haritaya gireyim. Orada Desert'ten offroad'a gidelim. Zaten 2 dakikalık bir yer. Hemen gideriz basar. Hamburgerci yatarsa güzel olur. Çünkü benzinim çok yok. Benzin alacağım yol üstünde. Tamamdır. Bak Refuel Jar. Gidiyoruz. Allah! Evet. Şimdi benzin alacağım.
Benzini fullleyelim. Gelince gene benzinimiz bitecek çünkü. Arabanın önüne bakar mısınız? Gelince de arabayı yıkayacağız. Bu offroad aracı deposu bayağı büyük. Rex'e seyahat etme gelecek. Akşam. Hello Neighbor 11. bölüme kadar çekelim. Ondan sonra da seyahat etme gelecek Rex'te. Şu yokuştan çıkacaksınız. Of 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 vurduk. Neyse bir şey olmamış. Anlarız. Arabayla iyi çıktık ha. Oo, oo. Neyse artık far kırık devam edeceğiz. Evet. Devam ediyoruz. Oh oh iyi döndük. Tamam. Evet girdik. Bas Rex koçum. Offroad'dayız.
Evet. Biz buna daha da çıkarız amına koyayım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi offroad'u bitirelim. Arabayı tamir edelim. Yıkayalım. Güzelce park edelim. Online'a girelim. Arkadaş bulalım. Bugün. Tam döndüm ha. Gene yoksa düşüyorduk. Of. Oğlum. Bir şey değil mi? Dehşet gidiyoruz anlarınız. Freni bırakırsam gideriz. O yüzden dönelim.
Oo! Arabayı tamir ettirmemiz lazım. Bas D, D, D. Bas bas bas. Rex bas. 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 Düştük, karşı tarafa çıktık. Bas. Dön dön dön. Dön, şuradan gireceğiz. Bas. Bas. Of. Of. O. Şuradan bir çıkalım da. Rex'in önü gitti yani. Ama yaptıracağım. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce tutsak yüreği. Mevzum derin. Ananız.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Saçlarım bayağı uzadı. Bugün kestireceğim. Bugün kestireceğim. Sana layık düşler benden önce tutsak yüreği. Bas! Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Şuradan çıkalım abi, bıktım ya. Bir de sırta girek. Of of of, Rex'in haline bak. Bak bak bak, arabaya ne olmuş? Arabaya ne olmuş? Of. Rex yazısının üstüne böyle çamurlar var. Yıkatmak lazım seni. Yıkanman lazım. Acil. Hemen yana gidelim. Arabayı yaptırmamıza gerek yok. Çıktık zaten. Arabanın önü düzeldi. Ama yıkatmamız lazım. Arabamız bir tertemiz olsun. Biraz yıkanman lazım. Rex alırız. Dön. Evet Allah. R. Sak yüreğim yıkan bir ya. Oo, tertemiz ol, tertemiz. Oo. Oo. Saatler olsun Rex. Of be, şu temizliğe bak. Dışarıya koyarsan bak, dışarıya bakın şimdi dışarıda nasıl parlayacak. Bak bak, üstüne güneş geldi ya. Gelin abi. Sana layık düşler. O araba bir kendine geldi ya. Pisliğinden kurtuldu. Araba temizlendi en azından. Şöyle şuna sıfır yanaşayım mı? Gel gel gel. Vurmadan ama. Evet dur. Vuracağız. Vurmadan dedik ha. Tamam vurmadık. R. Sana layık. Bak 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 bak. Sıfır yanaştım, gördünüz mü? Şu makineye bir bakın amına koyayım. Bakın şu makineye ya. Oğlum. Rex bu Rex. Amur bak bak Rex'e bak. Buralara bir sürü çamurdu değil mi? Bak şimdi sapsarı araba tertemiz. Lastiklere bak. Kosif Road. O zaman gezelim. Otele motele gidelim.
Of of! Hayır ya. Şu lastikler aynısı oldu. Biraz basalım, benzinimiz azdı da çok. Bas bas. Basıyoruz arkadaşlar, sonuna kadar basacağız. Araba nerede savrulursa orada bırakacağım. Şu an savrulma falan yok. Başladı başladı. Güzel gidiyoruz ha. 300'e çıkarız. Dedim. 300'e çıktı Rex. Helal olsun abi. Bunun frenleri şey olmuş. Yaparız abi, sıkıntı yok. O şimdi 300'e çıkarız rahat. Dur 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 dur. Rex oğlum 300 basıyorsun sen. Bu basar. Aa! Bak. Rex'i şuraya çıkaracağım. Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Aşkın olayı tutsak yüreği. Sana layık düşler benden önce tutsak yüreği. Bak. Çıkardık arabamızı. Rex. Sana layık düşler. Tutsak yüreği. Bu çamur değil. Şu siyahlık.
Sana layık düşler. Tutsak yüreği. Aşkın olayı. Hi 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 hi. Hi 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 hi. Gençler, Kosif Road tut. Bye bye. Rek. Bakın hiçbir yerinde bir şey yok. Taksi. Bu kargo da veriyormuş. Taksi de oluyormuş bu araba. Allah Allah. Yok, teşekkür ederim. Olmayacağım. Evet. Aşk. Sana layık düşler. Kaç kilometre bu ya? Sen kaç kilometresin amına koyayım? 164. Rex'in lastiklerine bakalım bir. 0. Değil mi? 0, aynen sıfırlanmış. Yeni lastik takalım. Offroad. Lastik daha çok şey oldu. Kalınlaştırıyor böyle ha. Sana layık düşler. Sport ne alaka oğlum, offroad. Ha. Sana layık düşler. Bay bay.